Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama inen en büyük ayetlerden biri, hadislerde adı geçen bir ayet. Ayetel Kürsi. Müşrikler tevhid inancını bir kenara bırakarak putlara tapıyor ve onların kendilerine şefaatçi olacaklarına inanıyor. Allah Teala'ya inandıklarını söylemekle birlikte onun uluhiyetine ait sıfatlarını inkar ediyorlardı. Mekke devrinde tevhid inancını ispat eden pek çok ayet-i kerime nazil olmuşsa da Ayetül Kürsi Medine döneminin ilk yıllarında Allahu Teala'ya inanç konusundaki doğru itikatı adeta bir deklarasyon şeklinde beyan etmek ve Mekke'de inmiş olan tevhid ayetlerinin ortak manasını özetlemek üzere indirilmişti. Kur'an'ın şerefesi Ayetel Kürsi. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Her şeyin bir şerefesi var. Kur'an-ı Kerim'in şerefesi de Bakara suresidir. Bu surede bir ayet vardır ki Kur'an ayetlerinin efendisidir. Okuyanı muhafaza eden sure Ayetel Kürsi. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, her kim akşam olunca Hamim El-Mü'min suresini baştan 3. dahil ayetine kadar ve Ayetel Kürsi'yi okuyacak olursa, bu iki Kur'an kıraatı sayesinde sabaha kadar muhafaza olunur. Kim de aynı şeyleri sabahleyin okursa, onlar sayesinde akşama kadar muhafaza edilirler. Ayetel Kürsi şeytanı evden uzaklaştırır. Kur'an'ın en faziletli ayeti Bakara suresindeki Ayetel Kürsi'dir. Bu ayet bir evde okunduğu zaman şeytan oradan uzaklaşır. Ayetel Kürsi en faziletli ayetlerdendir. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Ayetel Kürsi Kur'an ayetlerinin şahıdır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Şair der ki, Kürsi-i celalin ki semalarla zeminler, bir nokta kadar sahnı muhitinde tutar yer. Allah'ım senin kürsin yani iktidar ve saltanatın o kadar büyük, o kadar muazzamdır ki bütün gökler ve yerler o geniş saha içinde ancak bir nokta kadar yer tutabilir.